Eskişehir'de yaşayan akademisyen bir baba kızına sağlık raporu almak için aile hekimliğine gitti. Ancak görevli doktorun o raporu verme yetkisi yoktu. Raporu alamayacağını öğrenen baba önce doktoru tehdit etti, ardından da tekme tokat saldırıya geçti.
Üzerime doğru yürüdü, vurma şeklinde.
Araya girmemiş olsam doktor hanımı yumrukluyordu.
Akademisyen baba kızına sağlık raporu vermeyen aile hekimine saldırdı. Attığı tekmeyi havada yakalayan doktor saldırıyı böyle püskürttü.
Avukatlık staj başvurusu için sağlık raporu talebiyle geldi.
Doktora saldırı Eskişehir'deki aile sağlığı merkezinde kaydedildi. Öğretim görevlisi olduğunu söyleyen adam kızına avukatlık stajı için sağlık raporu almak istiyordu.
Uzman hekim kararının gerektirdiği bir rapordu. Ben o yüzden devlet hastanesine sevk ettim.
Şehirdeki bir üniversitede doçent olduğunu iddia eden adam raporu alamayınca öfkeden deliye döndü.
Tekme, tehdit, bekleyin 10 dakika sonra geleceğim.
Araya aile sağlığı merkezindeki başka bir hekim girdi, tartışma bir anda kavgaya döndü. Atılan tekmeyi havada yakalayan aile hekimi saldırganı böyle etkisiz hale getirdi. Her iki doktor da hem saldırgan hem de kızından şikayetçi oldu. 15 gün koruma kararı aldırdı.
Bu kişinin avukat adayı olması, babasının öğretim görevlisi olması tabii bizi biraz daha üzdü.